Kabızlık, yani bizim tabirimizde kronik konstipasyon. Yani dışkılamanın sert olmasından ziyade dışkılama alışkanlığının değişmesi olarak ifade edilir. Genellikle bizde kabızlık sert dışkılamayla eş olarak kabul edilmekte. Sert dışkılamayı nasıl önleyebiliriz? Nasıl ortadan kaldırabiliriz? Ya da bunlar bizim önleyebileceğimiz bir durum mudur? Evet, önleyebilirsiniz. Sert dışkılamayı önleyebilirsiniz. Nasıl? Dışkılama alışkanlığınızı değiştireceksiniz. Günde bir kere sabahları kahvaltıdan yarım saat sonra dışkılayacaksınız. Ne yapacaksınız? Her yanlış uyarıda tuvalete gitmeyeceksiniz. Günde bir kere dışkılamanız yeterli. Tam boşaltma. Dolayısıyla evde, kendi evinizde bir kere dışkılamanız sorunu çözecektir. İkinci şey de bağırsağı terbiye etmek. Nasıl terbiye edeceksiniz? Her gün aynı saatte düzenli olarak dışkılama yaparsanız bir hafta on gün sonunda aynı saatte dışkılar yapar hale gelirsiniz. Bu çalışmalarda kanıtlanmış, hastalarımızda da çok güzel gözlemleriz. Hasta her gün aynı saatte yataktan kalktıktan sonra iki iki saat için kabul edelim. Saat sekizde yataktan kalktınız, kahvaltı yaptınız, sekiz buçuk gibi lavaboya oturdunuz. üç beş dakika daha fazla değil. Hafif karnınıza masaj yaparak ıkınmadan dışkılayıp çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra makat bölgesini duş tutmanız, duşa girerek o bölge kasları daha da relaks ediyor, rahatlatıyor. Gün içinde bir daha gitme ihtiyacınız ortadan kalkıyor. Eğer ihtiyacınız varsa da geçiştirin denmiyor. Zaten sabahları tam boşalttığınız için ihtiyacınız da ortadan kalkıyor. Bir hafta on gün deneyimleyin. Çok samimi bir şekilde söylüyorum. Bir hafta on gün sonunda hastalar her sabah düzenli olarak dışkılayabilir hale gelirler. Kabızlığı önlemede en önemli alışkanlığımız beslenme alışkanlığı. Özellikle posalı beslenme, sebze ve meyve alışkanlığının kazandırılması ve bu sayede daha hacimli bir gaytanın çıkması sağlanacak, yumuşak kıvamda çıkacak ve makat bölgesi hastalıkları tamamen ortadan kalkacak. Hatta hiç görülmeyecek. Bu büyük bir avantaj. Ve bağırsak fonksiyonları normal dönecek. Her sabah düzenli olarak aynı saatte dışkılayabilir hale gelebilirsiniz. Yeter ki inanın.